Motorlarla. Trafiği enge- şey yapmayalım diye, kapatmayalım diye motorları oraya çekeceğiz. Toplanma amacımız Balıkesir'de canice katledilen öğrenci meslektaşımız Ata Emre Akman davasında gerçek adaletin tecelli etme arzusunu dile getirmek, artan kurye ölümlerine dikkat çekmek ve kurye milletimizin özgürce yaşam hakkını savunmaktır. Maalesef her geçen yıl mesleğini icra ederken hayatını kaybeden motokurye sayısında artış olmaktadır. Mesleğini yaparken hayatını kaybetmek kuryenin kaderi olmamalıdır.